Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde pointerların fonksiyonlarla birlikte nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Öncelikle bir önceki derste yazdığımız kodlar aynen duruyor. Biz burada diziyi yazdırma işlemini farklı bir fonksiyon içerisinde yapacağız ve burada pointer'ı direkt dizinin içerisine göndereceğiz. Yukarıda bir fonksiyon yazıyorum. Şöyle void geri dönüş tipine sahip olsun. Yazdır isminde bir fonksiyon. İçerisine bir adet integer pointer alacak. Hatta bunun ismi de pointer dizi şeklinde belirtelim. İsmi aynı olsun. Süslü parantezlerimizi açtık. Süslü parantezleri açtıktan sonra burayı tamamen kesiyorum ve döngünün içerisine atıyorum. Fonksiyon içerisine yapıştırdım. Şimdi fonksiyon içerisinde bu yazdırma işlemini tamamlayacağım. Tamamlayacağım ama nasıl göndereceğim fonksiyona? Onu da şu şekilde yapacağım. Burada fonksiyon ismini yazıyorum. Yazdır isminde fonksiyonu yazdım. İçerisine burada zaten program bir adet pointer alacağını belirtiyor. Burada iki farklı şekilde de gönderme işlemi yapabilirim. Burada direkt diziyi gönderebilirim. Önce bu şekilde gönderelim ve derleyip çalıştıralım. Burada hata verdi. Hatanın sebebi şu arkadaşlar. Diziye random değer atamasını biz normalde main içerisinde yapıyorduk. Kopyalarken onu da kopyaladık. Onu şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bunu buradan kopyalayalım. Buraya öncelikle bir yapıştıralım. Daha sonra buraları silelim. Dizinin içerisine değer atamasını burada yapalım. Değer atamasını yaptıktan sonra da diziyi fonksiyon içerisine gönderelim. Burayı da silelim. Şimdi derleyip çalıştıralım. Burada bir hata daha aldık. Bunun sebebi de i'yi tanımlamadık arkadaşlar. Geldik. Integer i diyerek i'yi de tanımlamış olalım burada. Tekrar derleyip çalıştıralım. Herhangi bir hata almadık. Tekrar yukarıda fonksiyon içerisinde bu işlemleri yapıp ekrana bastırmış olduk arkadaşlar. 0. indisteki eleman 3, adresi buymuş. 1. indisteki eleman 4, adresi bu. Daha sonra tekrar ikinci indisteki eleman 3, adresi bu. Bu şekilde gidiyor. Tekrar derleyip çalıştırabiliriz. Farklı değerler geldiğini görebiliriz. Her seferinde farklı değerler almış oluyor arkadaşlar program. Adresini değil sadece değerlerini yazdıralım. Burayı siliyorum. Sadece değerlerini bir de ekranda görelim. Derleyip çalıştırdım. Sadece dizinin değerlerini de ekranda bu şekilde görmüş olduk. Şimdi burada öncelikle diziyi gönderdik. Peki sadece diziyi değil pointer'ı da gönderebilir miydik? Şu şekilde pointer dizi desek ne olur acaba? Bir derleyip çalıştıralım.
Herhangi bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bunun sebebi zaten pointer bu diziyi işaret ediyordu ve biz de bu pointer'ı göndererek aslında dizinin 0. indisinden itibaren gönderilmesini yapmış olduk arkadaşlar. Yani pointer ile ve normal dizi ile gönderdiğimizde fonksiyon içerisinden pointer ile okuma yapabiliriz. Bu da demek oluyor ki diziler aynı zamanda pointerlar gibi kullanılabilirler. Yani diziler herhangi bir adres tutmazlar. Ama nasıl dizilerin adresini tutmasını istediğimizde şurada ampersand işareti kullanmıyorsak burada da içerisine dizi göndereceğimiz bir fonksiyon yazarken yıldız karakterini kullanarak bir gönderme işlemini tamamlayabiliriz. Yani burada şurayı silelim arkadaşlar. Herhangi bir pointer tanımlaması yapmayalım. Burayı tamamen sildik. Sadece diziyi gönderelim. Şimdi herhangi bir pointer tanımlaması yapmadık. Main içerisinde sadece bir dizi tanımladık. Hatta şöyle düzenleyelim. Dizinin içerisine de random elemanların atamasını yaptık ve fonksiyona gönderdik. Fonksiyon içerisinde de bu diziyi pointer şeklinde aldık ve ekrana bastırdık. Derleyip çalıştıralım. Bastırmış olduk. Peki pointer almasa nasıl alabilirdik bu diziyi? Bu diziyi şu şekilde alacaktık arkadaşlar. Burada ismi yine pointer dizi olsun. Hiç fark etmez. Ama şu an pointer almıyoruz. Burada ya boyutunu belirtecektik bu şekilde. Şurayı da siliyorum. Köşeli parantezlerle bunu yazdırmam gerekecek. Derleyip çalıştırıyorum. Burada hata aldık. Hatanın sebebine hemen bakalım. Bir tane parantez fazlamız var. Bundan dolayı şöyle parantezi silelim. Köşeli parantezi tekrar koyalım. Derleyip çalıştırdık. Ya bu şekilde bastırmamız gerekecekti. Ya da şu şekilde burayı boş bırakıp bir tane integer boyut alacaktık. Şöyle geldik. Integer boyut. Çünkü eğer köşeli parantezler boş kalırsa program hata verecektir. Burada da boyuta göre işlem yapacaktık. Şurayı boyut olarak değiştiriyorum. Ve buradan boyutu da gönderiyorum. Virgül 5 diyerek bunu da gönderiyorum. Derleyip çalıştırdım. Pointer kullanmadan da işlemlerimizi bu şekilde yapabilirdik. Şöyle baktığımız zaman hem boyut girmektense hem de köşeli parantez kullanmaktansa pointer kullanarak dizileri göndermek çok daha sağlıklı ve pratik oluyor arkadaşlar. Seçim size kalmış. Bu dersimizde de pointerların fonksiyonlar içerisine nasıl gönderilebileceğinden bahsettik. Bu derslik bu kadardı. Diğer derslerimizde tekrar görüşmek üzere.